Tekrardan merhabalar. Bugün Modeling Toolbar'ındaki Press Pull komutu üzerine çalışma yapacağız. üç boyut için gerekli olan e, en önemli komut Extrude demiştim. Bir sonraki komut da e, muhtemelen Press Pull, Press Pull'dur. E, ne işe yarayacak? Nasıl yapacağız? Extrude'dan farkları neler? Kapı ve pencere çizimlerinde nasıl kullanabiliriz? Onları göstereceğim. Şimdi line'la bir çizim yapalım. yüz dedim, yüz dedim, yüz virgül yüz dedim. Ee, örneğin buraya yüz diyeyim. yüz virgül eksi yüz diyelim. Şu şekilde iki yüz ve şöyle birleştirelim. Şöyle bir çizimimiz olsun. Bakın hepsi tek parça. Üçüncü boyuta geçiyorum. İzometriklerden herhangi birini seçeyim. Burada e, press pull'u kullanırsam, bakın press pull extrude komutundan sonra gelen bir komut veya e, ne yazabilirim? Press pull yazarak komuta girebilirim. Girdikten sonra objeyi seçiyorum. Bakın objeyi seçtim. Bu objeyi şu anda üçüncü boyuta geçirmeye çalışıyorum. Buradan e, Conceptual'ı açarsak daha rahat göreceksiniz. Press pull diyorum. Şekli seçiyorum ve yön gösteriyorum. Tek çizgi olduğundan dolayı tek çizgiyi surface yapmış oldu. Ya da bakın e, bana alan soruyor. Alan olarak bu üçgenin oluşturduğu alanı gösteriyorum ve bu üçgenin olduğu alanı yukarı doğru çekmeye çalışıyorum. Şu anda e, press pull seçeneğiyle üçüncü boyuta aktarmış oluyorum. Peki başka nasıl kullanılıyor? Bakın press pull dedim. Ee, burada herhangi bir alan seçtim. Multiple seçeneğinden M'ye basıyorum.
Başka alanlar da gösterebiliyoruz. Farklı alanlar. Ve Enter dediğim zaman bu şekillerin tamamını beraber yükseltmeye yarıyor arkadaşlar. Bu şekilde mesafe girerek de yapabilirsiniz. Şimdi e, başka nasıl kullanabiliriz? Ona bakalım. Şimdi bir iki boyuta geçeyim. İki boyutta bir tane duvar çizeyim. Bu duvarım e, üstten görüşünü çizeceğim. üç yüz santim genişliğinde, yirmi santim kalınlığında olsun. Ve ben e, bunu şu şekilde tekrar üç boyuta geçersem press pull e, değil extrude ile, bakın extrude ile iki yüz elli santimlik bir yükseklik vereyim. Şu şekilde bir duvarımız var. Bu duvar üzerine bir kapı açmam gerekiyor. Kapı da doksana iki yüz onluk olsun. Şimdi burada bir tane layer oluşturayım kapı için. Kapı diyorum. Kapı layer'ına geçtim. doksana iki yüz onluk bir kapı oluşturacağım. Bunun için rectangle alıyorum. Örneğin kapımız buradan elli santim uzaklıkta olsun. Bakın. Bu kısma geldim. C T R L sağ tuş dedim. From diyorum. Buradan itibaren bu yönde elli santim uzaktan başlasın ve ben bunu yazayım. Kaça kaç olması gerekiyor. Ee, burada doksan virgül iki yüz on yazıyorum ve kapımı bu yüzeye yerleştiriyorum. Bunu yaptıktan sonra Press Pull'a basıyorum ve oluşan alana tıklayıp ters istikamette ister yazıyla ister mouse'a tıklayaraktan yapabilirim. Ee, yazıyla yaparsam yirmi santimden daha büyük bir boşluk vermem lazım. Değilse mouse'la bakın buraya tıklıyorum. Ve kapı için oluşturduğumuz çizgiyi de siliyorum.
Bu şekilde kapı oluşturabilirsiniz. Örneğin bir de pencere yapalım. Hemen yanına e, hatta birleşik olsun bir boşluk. Mesela yüze yüz ellilik bir pencere boşluğu açalım. Rectangle alıyorum. Bakın şu kısımdan tuttum. X ekseninde yüz birim, Y ekseninde virgül eksi yüz elli birim. Pencere boşluğunu işaretledim. Press pull'a basıyorum ve bu kısmı işaretleyip ters istikamette mouse'la yön gösterip bu bölgeye tıklıyorum. Bak burada bir kapı ve pencere, birleşik bir kapı pencere boşluğu yan yana oluşmuş oldu. Buraya daha sonra dizayn ettiğiniz kapıyı ileride göstereceğim. Nasıl bir kapı dizayn edilir, pencere dizayn edilir. Onu buraya bloklayıp yerleştirebileceksiniz. Diyelim ki buradaki yüz elli santim boşluk vardı. Siz daha sonra yüz otuz santime düşürmeye karar verdiniz. Bakın buradan yine press pull'a basıyorum. Buradaki yüzeyi tutuyorum. Yukarı yönlü yirmi santim diyorum. Şu anda buradaki mesafe azalmış durumda. Ya da pencereyi iptal etmek istiyorum bakın. Bu kısma tıklıyorum. Mouse'umla şu duvarın bittiği noktaya kadar işaretliyorum. Şu anda bitmiş durumda. Ya da burası bir iç duvar ve siz bir niş yapmak istiyorsunuz. Bunun için bakın niş koyacağınız bölgeye şimdilik rastgele çizeyim. Şöyle bir yer işaretlediniz. Press pull'a bastınız. Alanı işaretlediniz ve ters yönde bakın beş yazıp Enter'a basıyorum. Şu anda bu bölgede bir niş oluşmuş durumda arkadaşlar. Ya da ben bunu bakın bu yönde değil de ters yönde çekmiş olsaydım, kendime doğru çekip diyelim ki buraya yirmi santim yazayım. Şu anda bir yirmi santim çıkıntı meydana gelmiş oldu. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi basit bir uygulama yapayım. İkinci boyuta geçiyorum.
Ve bu kısmı siliyorum. Hem daha önceki derslerin hatırlatmasını yapmış olalım. Bakın burada e, layer olarak kolon layer'ını açıyorum. Kiriş layer'ını açtık. Bir tane de duvar layer'ı açalım. Bunları açtıktan sonra bir tane kolon yapayım. Çok uğraşmayalım. Hemen buraya e, simetriyi de bozmaması amacıyla elli virgül ellilik bir tane kolon çiziyorum. İçerisine bir tane kiriş çizeyim. Şu kısma rectangle alıyorum. beş yüz virgül otuz diyorum. Diğer, diğer yönde de yine otuz virgül beş yüz diyeyim. Şimdi bunun içerisine bir de duvar çizeceğim. Duvar layer'ına geçiyorum. Rectangle diyorum. Buraya yirmilik duvar çizelim. beş yüz virgül yirmi. Bu kısma da yine yirmi virgül beş yüzlük duvarımızı çizelim. Şimdi burada arkadaşlar bakın kirişleri işaretliyorum. Bunun e, kirişlerini extrude yapıyorum. Ama hangi layer'da olmam lazım? Kiriş layer'ında olmam lazım. Hata yaptım. Kiriş layer'ındayım. Kirişleri tutuyorum. C T R L bire basıyorum. Kirişleri yerden iki yüz elli santim yükseğe çıkartıyorum. Bakın üçüncü boyuta geçeyim. Kirişlerin olduğu kısım buraya geçmiş oldu. Daha sonra kirişleri işaretledim. Extrude yapıyorum. elli yazdım. Şu anda kirişler buraya gelmiş oldu. Bakın Conceptual açalım. Daha sonra kolona geliyorum. Kolonu seçtim. Extrude yapıyorum direkt. üç yüz yazıyorum. Ve duvarları seçiyorum. Duvarları da kirişe kadar uzatıyorum. Onun extrude'una da ama hangi layer'dayım?
Kolonda kalmışım. Duvar layer'ına geçiyorum. Bakın duvarları seçiyorum. Extrude yapıyorum. iki yüz elli yazıyorum. Bunları da kirişin altına kadar uzatıyorum. Daha sonra kapı layer'ından bir tane rectangle alıyorum. Ve diyorum ki örneğin buraya kaç santim mesafede olsun? yirmi santim mesafede bir tane kapımız olsun. C T R L sağ tuş from diyorum. Bu noktadan ortadaki üçgene doğru. Ee, üçüncü boyutta çizim yapmak zordur. İlla iki noktayı ama mouse'unuzun kesinlikle e, sol tuşuna basmıyorsunuz. Sadece yön gösteriyorsunuz. yirmi santim ilerisinden başla. Bakın yüzeyi seçemediğim için çizemedi. Tekrar yapayım. Rectangle aldım. Yüzeyi seçtim. Ama yüzeyi seçerken de kesinlikle sağ tuşa ya da sol tuşa basmadım. Şimdi sağ tuş yapacağım. C T R L sağ tuş from. Buradan itibaren yön gösteriyorum. yirmi santim uzaklığa ne kadarlık bir kapı çizeceğim? doksan virgül iki yüz on diyorum. Bakın kapının yerini belirlemiş olduk. Örneğin bu da e, tam duvarın ortasından başlasın. From diyorum. Buradan tutup yukarı yönü gösteriyorum. Yerden seksen santim yükseklikten başlasın. Ve buraya pencerenin boyutunu giriyorum. Örneğin bu pencerenin boyutu da e, iki yüz santime yüz yirmi santim olsun. Pencereyi de yerleştirdik. Şimdi press pull yapıyorum. Press pull'a basıyorum. Pencerenin olduğu boşluğu alıyorum. Bunu bu şekilde itiyorum. Press pull'a basıyorum. Kapının olduğu boşluğa geliyorum ve geriye doğru itiyorum. Yine bir şekilde bunun dış kısmına e, bir süsleme yapacaksanız bu süsleme için de bu duvara gelip, tabi bunu ölçülü yaparsanız iyi olur. Ben şu anda ölçülü yapmıyorum. Press pull'a basıp buradaki boşluğu tutup kendinize doğru çekerseniz, örneğin iki santim diyeyim. Şurada bir süsleme yapmış olduk. Aynı şekilde kapıda da. Bakın. Rectangle alıyorum.
Şu şekilde kapının dış bölümüne. Tabii şu anda ölçüsüz oldu. Biraz daha ölçüyü düzeltebilirim. Evet, bu kısma press pull alıyorum. Buradaki alanı tıklayıp kendime doğru atıyorum on santim çekiyorum. Bu şekilde e, farklı işlemlerde yapabilirsiniz. Daha sonra oluşturduğunuz kapıları, pencereleri bu boşluklara yerleştirebiliriz. Ancak e, şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Örneğin böyle bir çiziminiz var. İki boyuta geçeyim. Daha sonra bunu göreceğiz. Şuradan sadece duvar layer'ı ve kapı layer'ı açık kalsın. Diğerlerini kapatayım. Bakın böyle bir çiziminiz var. Ve kapıyı çizdiniz. Örneğin şuraya doksan virgül doksan diyeyim. Yükseklik değil, sadece kapının genişliklerini çizdim. Bakın bunu alıyorum. Ve kapı üstünde, duvar üstünde herhangi bir yere yerleştiriyorum. Üçüncü boyuta geçeyim. Yerleştirdiğimiz yeri göstereyim. Bakın buraya yerleştirdik. Daha sonra extrude komutuyla bakın bu şekli alıp iki yüz on santim yükseltiyorum. Şöyle bir şekil ortaya çıktı. Önümüzdeki derslerde göreceğimiz subtract komutuyla bu duvardan bu kapıyı çıkartabiliyorum. Az önce e, yapımı zor olan press pull yerine bu şekilde daha önceden planladığımız kapı yerlerinin oluşturduğu e, extrude ve subtract komutlarını beraber kullanarak bu kapı ve pencere boyutla, boşluklarını daha kolay bir şekilde yapabileceğiz. Önümüzdeki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.